V Rising'in yeni bölümünden merhabalar. Şimdi önceki bölümde bulduğumuz iki tane yüzük vardı. Onları bir upgrade diyelim. Şu mezarcı yüzüğünü aldık. Ne veriyor? 2.3 büyü gücü veriyor bize. Büyük kan esansını da alalım. Burada olacaktı. Büyük kan esansı. Aldık. Alırken ham pus taşı. Burada vardı. Şu muydu? Evet. Pus taşını da ayarladık. Evet. Büyücünün yüzüğü. %5 spell cooldown, yani büyülerin bekleme süresini %5 düşürüyor. Ve 12.2, yani elimizdekinden 5.2 fazla büyü gücü veriyor. Ben yapabileceğimiz maksimum şeyler bunlar. Hani şunlar set olarak giyilmesi gerekiyor ki işimize yarasın. Ancak seti yok onların. Elimizde kağıt da yok. Aksi gibi. Şöyle şunu taktık. Çok güzel oldu. Yine biraz damage'imiz arttı. Kaç level? Yine 27 diyor. Şimdi bu saksı maksı geç. 3. Burada yanda mıydı? 43-46 oldu. Herhangi bir şey bulamadık. Şimdi güneş doğuyor. Sıkıntı. Bunları şuraya bir atalım. Sonra şu taşları atalım. Şuraya taşı ver, şu taşı da ver. Artık hani oda yapacağız, yapabilsek de şu güneş bir gitsin. Ondan sonra başlayalım. Evet, öğrendiğimize göre şu yerleri şey yapacakmışız. Normal şu zeminden, kale zemininden, duvarları kale duvarından yapacakmışız. Üstünü kapatabilecekmişiz. Bir de biraz materyali koyduk. Bakalım bir de şey olduğu için. Neydi onun adı? Yüzüğü yaptığımız için biraz da güçlendik. Böylelikle bir şeye bir gidelim bakayım ya. İlerideki boss'a, 30 level olan boss'a bir gidelim. Şöyle yolda inşallah bir tane zalim bulabilirim.
My blood reserves run low.
Zalim çünkü çok güzel onun kanı. Zalim lazım. Şöyle yaratık yaratık geç. Ben bir ararım, bulurum. Bir şeyler uğraşırım ben. Görev alanına tekrar geldik bakalım şimdi. Uluyalım. Belki birileri gelir.
Yok, kimse yok. Değil. Bu da değil. Az aşağıda mıymış la? Savaşçı var. Zalim var. Zalim %5'ten yukarı olsaydı olabilirdi. Ama %5'ten aşağıda. Şimdi şu C skill'i de Ice skill'i yavaşlatıyor milleti. Tamam. Uf. Güzel de damage atıyormuş lan. Can güzel. Cam cam can diyorum ya. Ne? Direkt. Çok güzel. Helal çocuklar. Şimdi boss'a gidiyoruz tekrardan. Umarım bu sefer bokluk olmaz. Umarım ölmem. Bir de yokmuş. Varmış. Zaten Erol'daki gibi aynısını yapacağız. Tokatlayınca şey yapacağız. Burada kükürt farmı yapacağız. Çok güzel lan. Anan avradın boşa kaçtı. Lan yürüme. Mutant karı. Çok güzel. Yarı can da şu an. Güzel can küreleri çıktı. Aldım. Şimdi R'yi attım. İkinci R'yi attım. Bastım altına C'yi ama kaçtı. Tekrar R'ledim bunu. Çok güzel. %20 falan canı kaldı. Oo, tam oturdu. Çok güzel. Lan fazla mesafeye gidemiyormuş ya. Yok, %5 canı kaldı lan bunun. Bu sefer aldık.
Evet. Böyle aldık dedim ama. Hep ilkinde ölüyoruz da. Normal. Dur, geleceğim sana da geleceğim. Serseri merseri demeyeceğim. Tamam, çok güzel.
New knowledge acquired.
Yeni kan geldi. Çok güzel. Bu ne cam? Tamam, lekesiz. Bunu aldık. Bir şey geldi muhtemelen de. Kükürt, kükürt, kükürt. Ben burayı bir toplayayım. Sonra ardından şeyde. Ya da şimdi ne geldiğine bak. Ben burayı bir temizleyeyim şimdi de. Şimdi. Tamam, bunu hallettik. Bundan herhangi bir bilgimiz yok. Buna gideriz olmadı. Yapacak bir şey yok. Böyle açtığımızda envanteri. Merhametsiz bakır baltalar. Muhtemelen baltaya araştırma gelecek. Aman geliştirme gelecek. Zalim savaşçı. Anama bıraktım. Boşa giden iskeletlerim. Evet, şimdi base'e geri döndük. Döndüğümüzde verilen aha. Üçüncü şu %50 yakma. Neyse bakalım, bu dursun. Şunlar nasıl açılacak? İleride açılacak da. Bizim daha bulamadığımız şu var. Nibbles the Putrid Rat. Bunun için bir teçhizat yükselt diyor. Buna ben gittim, beni tokatlıyor da hızlı. Böyle de bir ihtimal var. Çatlak Polora. Bayağı bir şey açtıracak gibi lan bize. Bu ne? Üretim parseli koleksiyonu. He. Bu ne? Çit. Farklı bahçe temelleri. Tamam. Şimdi bizim başladığımız, devam ettiğimiz bir şey vardı. Kale, duvar, şurası, şurası, şurası. Aha, materyal bitti. Abi bu ne biçim iştir ya. Kale girişi iki tane varmış. 8 tane eksik. Hadi bir de buradan da çıkarttık bunu. Kapıyı da yaptık. Lan daha kabul etmiyor ya. Bence çok güzel kale oldu yani burası. Tamam, şura kaldı. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 duvar kaldı. Bundan sonra da olmazsa zaten alsın kalesini başına yıksın. Şimdi bir tane de ayrıyeten şey geldi. Üretimde simya geldi. Nerede o simya? Aha. Kürt lazım. 12 tane.
Şuraya biraz kükürt koyduk. 3 tane koymuşuz. Large chest'te var mı? Yok. Şimdi bir tane de şey almıştık. Yalandan. Neydi lan onun adı? Defter, kitap. Bir şeyler aldık işte. Bunları bir koyayım da. Tamam. Sonrasında şeye çıkacağım çünkü. Aha. Merhametsiz baltalar çıktı. Ondan sonra şimdi buradan şunu aldık. Şöyle de şuradan. Aha 4 tane de burada var. Bir tane kaldı. Keşfet. Büyüle dem. Büyü gücünü 3 arttıran bir çay. Büyülü dem. Tamam bakalım. Rastgele açtık bir şey, bu geldi. Şimdi bütün hazırlıklarımızı yapalım. Bıçkıya biraz odun koyalım. Tamam. Ondan sonra şuna deri koyalım. Şu kalsın. Damage olarak yüksek. Alacağız. Şunu alacağız. Şöyle şuraya bir doldurmayı bir yapalım. Bunu tabii ki de yanımıza. Aa, 20 tane mi var? Bunu da al yanımıza. Dur, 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 dur. İşler değişti bak. 1, 2, 2 tane daha yapacağız. Kale, duvar, 1, 2. Kaldı 2. Hadi hadi. Olsun da şu bitsin de artık. 9, 11 oldu. Son 1. Son 1 duvarımız kaldı. Sonrasında umarım ama olacak. Burayı hesaba katarsa tükürürüm öyle işe ben. Buraya gireyim de azıcık iskelet keseyim. Burada da kemik çıkar diyoruz. Kemik. Yani bunun amacı da şundan işte mezar tozu ya da veba, aman afet taşı, ruhani toz, onları düşürmek. Asıl amaç da işte biz elimizde olanla hallediyoruz. Merhamet yani yapılabilir. Ama ben gidip ne oluyor? Ha, şuymuş. Şimdi sandım dışarıdan çocuklar geçiyor. Neyse. 12 tane, şundan 5 tane daha yaptı mı bitecek öğütücüyle işimiz. Umarım. Umarım, umarım bak. Evet, simyayı da şöyle şuraya koymayı planlıyoruz ve lan şöyle koyduk. Bakalım bakalım neler varmış. Haşeret merhemi. Hoş matara. Hoş matara 5 kat diyor. Bu ne?
Ha. Boş mataraya ve kar çiçeğine bir kılçığa büyülü dem yapabiliyormuşuz. Boş şişeyi 8 tane camla yapıyoruz zaten. Patlayıcı kutusu, bunu da şeyden öğrenmiştik. O şimdi cazibe mazibe yaşi cazibe şeklinde böyle öleceğiz herhalde. Buraya bir geçelim. Heh. Şimdi dördüncü boss, yani şu. Dördüncü mü lan? 1, 4, 6, 8, 9. boss. 9. boss da biz çıkartacakmışız. Bunu da şimdi gördüm. Yani bunu da şimdi halledeceğiz. Çıkartalım. Ben uyuyayım. Öğüte dursun. Mezar taşı lazım 4 tane. Umarım ölmem de kan da kalmamış ki anasını satayım. Bir tane kan arayacağız. Evet umarım. Dur lan şunlar kaç? %1 serseri. %9 serseri. Şurada %92 yaratık buldum. Dur. 6'yı da öldürelim. Ha. Oğlum çok hızlı gidiyor lan canları bunların. 92 yaratık. 90 küsür savaşçı buldum, yanlışlamaya öldü. Enayi. Şimdi ne veriyor? Oo, %100 can yenileme veriyor. Ve tüm etkiler. Hareket hızı iyi. Arttırılmış güneş direnci. Hasar azaltma. Ama iyi. Ben gideyim şu Jerry'yi bir öldüreyim artık. Jerry mi Tom mu artık? Hangisi lan o? Şimdi bir ulusam. Olmadı. Şey olmadı. Aa. Evet hemen hızlıca başladık fight'a. Evet iskeletleri döndükçe gönderiyorum. Tamam bir kere daha ice oturttum. Çok güzel. Çıktı. Alanda şöyle. Oğlum burada sonsuz çıkıyor bu. Gel. Gel. Dışarıya gel dışarıya. Dışarıya gelmiyor bu değil mi gerçi? Dur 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 lan. Oğlum o kadar can azaltmışım ki şey barı çıkmış lan oradan. Can barı çıkmış.
Oo. Tamam yine can küreleri çıktı da. Lan can küresini ha. Düştü gibi ya. Ya ben de düştüm gibi mi? Yok. Çok güzel. 9. boss herhalde. 9. boss'u da kestik.
Taste of knowledge.
Tamam. Şimdi yeni bir şey öğrendik. Skill öğrendik bu sefer. Aa, ver. Tamam. Fare formu.
I am what I must be.
<laughs> Harbi komikmiş bu. Yani ne etkisi var bunun? Ortama karış ve düşmanların seni fark etmesini iyice zorlaştır. Hasar alınca etki sona erer. He, tamam. Öğütücüye baktık. Geçtik. Tamam abi, bu kadar. Şimdi bizim için önemli olan bir şey vardı. Şimdi bu haşerat meşerat hallolur. Orada hallolur. Sıradaki. Bir kanı. Tamam, bunu da aldık. Sıra bununla. Ya bu adam harbi sıkıntı ya. Ben bunu dövemedim. Ama güçlendirilmiş bakır baltaya bakmak istiyorum. Nerede o? Merhametsiz. Ha. Ham yakut, bileleme taşı, deri. Ham yakutumuz var diye biliyorum ama. 12 tane bileyleme taşı. Bileyleme taşı. Ham yakut nerede? Ametist, zümrüt, pus taşı, yakut. Ha, varmış. Deri de var zaten, geç. Deri falan kolay iş. Aa, bunun şeyi yok işte, ben hiç sevmedim bak 12. Ya deri 12 herhalde olur gibime geliyor.
I require more resources to make that.
Deri yok. 4 tane güzel. Ver abi. Deriden çok hiçbir şey yok şu an. Yani. Tamam, güzel. Bakır balta yerine merhametsiz bakır balta 1.5 2.4 hasarımızı arttıracak. Şöyle taktık ve 136 level olduk. Bu sefer umarım keseceğiz o adamı. Yoksa tokatlayacağım yani kendimi. Ben şu materyalleri koyup şu balıkçıya bir gideyim. Ona da zaten yeter ya.
Evet, Fisherman'ı keseceğim. Fisherman'dan sonra biraz ya bitecek zaten bölüm. Fisherman'dan sonra ben biraz taş farmı yapacağım. Ve şey yapmak için artık ikinci kat yapıp hani kaleyi inşa etme görevini hızlandırmak için ışınlanma mışınlanma açılacak diyor. Bir deneriz. Bakarız. Evet, balık adamın yanına geldik. Şimdi yolda bir boss daha gördük ama o bize levelimiz yüksek olduğu için hiç ellemedik onu. Şimdi bununla başlıyoruz bakalım. Bira bismillah diyoruz.
Find your own watering hole. No trespassers. I'm gonna need both hands for this. I'm one with the water. I'm gonna blow.
Ulan ne yapıyorsun? Bunu kullanacağız mecburen. Anam avradım. Bu ne yapıyor lan?
Your weapons are nothing against my rod. I'm one with the water.
Oğlum siz ne biçim bir tarikatsınız lan?
Broadhead reel, summon the swarm.
Pirana miran lan ben balık mıyım lan ben?
Your weapons are nothing against my rod.
Balık gibi şeye tuttu lan. Oltayla tuttu lan adam. Anam avradım. Tombul ney balığı?
There's nothing I can't catch.
Dur neyse, dur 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 dur.
Let me show you a fishy drink.
La oğlum niye uzamıyorsun ki ha?
My expertise with the rod is unmatched.
Hadi oğlum. Az canı kaldı ya. Dur dur dur. Haydi.
Watch out for this man.
Hadi lan. Oğlum. Hah.
Let's grab a bite.
Tamam, C oturdu. R oturdu. Q oturdu. Bir daha. Hadi lan.
I learned below.
Tamam, düştü.
Very deep and sea.
Hadi güle güle. Bay bay. Artık ben balıkçıyım.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Abi git, sahibin öldü işte. Kılçık mılçık çıktı la. Şey bilgelik bir şey çıktı ama kılçık. Bilge balığı mı? Şimdi açtık. Tamam. Use a catch fish. Give bubble water. Tamam, geçtik hacı onu. 35. Hepsi biliniyor bunların. Tamam. Azıcık güçlendik mi bunlara şey yapacağız artık. Şimdi bilge balığı gelmiş. Gökkuşağı balığı. Hepsi common oğlum bunlar. Bu da common. Bir şey gelmemiş. Buradan büyüye de bakalım. Büyü. Ha bak. Charge 2 diyor. Yavaşlatır diyor. Yani soğutur ve yavaşlatır diyor. Ne işe yarıyor? Cold Snap. Bunu açacağım ya. Zaten ne de olsa hepsi açılacak değil mi bunların? Açılacak. Şöyle döndüm ben fareye. Kardeşim, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşünceye dek. Kendinize bakın. Hoşçakalın.